Mevsiminde Tarım programından merhaba, ben İrfan Donat. Bu hafta İstanbul Üniversitesi Cerrahpaşa Veteriner Fakültesi'ne konuk olacağız. Hocalarımızla birlikte Türkiye'de hayvancılığın genel bir görünümünü irdeleyeceğiz. Hem küçükbaş hem de büyükbaş tarafında et ve süt üretimini hocalarımızın gözünden sizler için aktarmaya çalışacağız. Hazırsanız başlıyoruz. Hatırlayacaksınız, geçtiğimiz haftalarda Mevsiminde Tarım programı olarak Ankara Üniversitesi Ziraat Fakültesi'ne konuk olmuştuk. Orada hocalarımızla tarımı enine boyuna konuştuk. Onların gözünden ve bakış açısıyla tarımın bugününü ve yarınını anlamaya çalışmıştık. Bu haftada İstanbul Üniversitesi Cerrahpaşa Veteriner Fakültesi'ne konuk oluyoruz. Eğitim, Öğretim, Araştırma ve Uygulama Merkezi'ne de yine hocalarımızla birlikte hayvancılığı hem küçükbaş hem de büyükbaş tarafında enine boyuna konuşacağız. Yanımızda Profesör Doktor Ömür Koçak var. Ömür Hocam, sizinle şöyle bir genel giriş yapalım. Hayvancılık dediğimiz zaman aslında çok geniş bir kapsamı da ele alıyor ama büyükbaş ve küçükbaş tarafına baktığımız zaman nasıl bir görünüm var Türkiye'de?
Şu anda ülkemizdeki hayvancılığı genel olarak değerlendirdiğimiz zaman aslında bizim ülkemizde hayvan sayısı olarak Avrupa'nın en büyük ülkelerinden biriyiz. Hem sığır varlığı olarak hem de koyun varlığı olarak Bayağı büyük bir mevcudumuz var. Ama burada bizim aslında sorunlarımız üretimimizin yeterli olmaması hayvan varlığımıza göre. Bu üretimimizin yeterli olmaması, tabii ekonomik olarak işletmelerin küçük olmasından kaynaklı işletmelerin rentable büyüklüklerinin küçük işletme tarafında daha fazla olması bizim hayvancılığımızı biraz zorluyor.
Yani aslında nicelik olarak hacim büyük ama onun niteliğe dönüşmesi ya da ekonomik anlamda bir çıktısı noktasında galiba biraz karnı zayıf.
Yani aynen öyle. Yani rentable bir mesela sığırcılıktan örnek verirsek 60-80 sağmallık işletmeler rentable olarak kabul ediliyor. Ama bizim ülkemizdeki işletmelerin ortalama büyüklüğünü aldığınız zaman %5 baş gibi bir sayıya tekabül ediyor. Ülkemizdeki işletme sayısı aslında total olarak değerlendirdiğiniz zaman Avrupa Birliği'nin toplamından daha fazla bir sayı oluyor. Yani demek ki orada bizim hayvan sayımızın fazlalığı aslında rentable kısımda bir sorun yaratıyor. Rentable işletme sayılarımızın arttırılması gerekiyor.
Profesör Doktor Ömür Koçak'a hayvancılıkta etkinlik sorunu olup olmadığını soruyoruz ve konuyu kooperatifçiliğe getiriyoruz.
Etkinlik yönünde ciddi sorunlarımız var. Yani kooperatiflerde hani mesela ürünü pazarlarken kooperatifler etkindir. Ama kooperatifin üyelerinin de belli bir tonajı olması lazım. Yani şimdi 30-40 litre sütü olan birinin sütünü alıp pazarladığınız zaman işte soğuk zincir yok. 30-40 litre sütü olanın tankı olmuyor. Soğutma olanağı olmuyor. Soğutma olanağı olmayınca sütün kalitesi düşüyor. Bizim bu hayvancılığı düzgün yapan insanları seçerek onların büyümelerine yardımcı olmamız, onları desteklememiz gerekiyor. Yani hayvancılığa yeni insanları katmaktan ziyade içeride bu işi düzgün yapanları motive ederek, destekleyerek hayvancılığımıza yön vermemiz gerekiyor. Yani bizde mesela 100 yıllık bir aile işletmesi olarak hayvancılık işletmesi ben çok az biliyorum veya bilmiyorum diyebilirim. Ama bu böyle bir kültür olması lazım ki yani bir ailenin geçim kaynağı olacak ki o herkes bir sonraki kuşakta ona sahip çıksın.
Hakikaten bu çok kıymetli bir şey hocam. Aksi takdirde çünkü bu işten kopan bir daha bu işe girmiyor. Yani çizme bir kere ayaktan çıktığı zaman tekrar o çizmeyi giydiremiyorsunuz. Dışarıdan bu işe yapanlar da ne kadar sürdürülebilir ya da ne kadar etkin oluyor, o da ayrı bir tartışma konusu. Bilmiyorum ne düşünüyorsunuz.
Yani şimdi Yani insanlar hayvancılığı bıraktıkları zaman hayvancılık yani uzun soluklu bir iş. Yani canınız sıkıldığı zaman tekrar başlayamıyorsunuz. Yani bir hayvancılığa girip işletmenin oturması bile 3-4 yıl sürüyor. Hani doğumları vesairesi, işletmede doğumların dağılması, işte arkadaki dişi materyalin gebe düve olması veya erkek materyalin besilik hale gelmesi. 3-4 yıllık bir oturduktan sonra siz randımana ulaşıyorsunuz. Bu insan bu işi bıraktıktan sonra tekrar sıfırdan başlasa yine bir 5 yıl gidecek. İnsanlar buradan zaten para kazanamadıkları için vesaire yapamadıkları için şey yapıyorlar. Bu insanların elinden ekonomik güçleri de kayboluyor. Tekrar girmek istedikleri zaman başlayacakları bir güçleri olmuyor. Dolayısıyla başka sektörlerde, başka fabrikalarda vesairede iş arayan kişi haline geliyorlar buradan uzaklaşan insanlar.
Hocam bir de şeyi soracağım size. Şimdi hani bu iş nasıl yapılıyor, nasıl yapılmalı ya da işte üretici bu işten nasıl daha motive edici şekilde kalmalı, tutmalıyız diye konuşuyoruz ya. Bir taraftan da tabii Türkiye'de bir süt, et, yem dengesi var. Burada neredeyiz? Yani gerçekten süt üreticisi tarafına da bakarsak, et üreticisi tarafına da bakarsak fiyatlar, giderler ve gelirlere baktığımız zaman birbirini dengeliyor mu?
Şimdi öncelikle sütü ele alacak olursak maliyetler kısmına baktığımız zaman maliyetlerde %30 ile %50 arasında ki kimi bazı yerlerde daha da yüksek oranlarda bir artış var. Bu yetiştiricilerin veya işletmelerin direkt karından gidiyor veya zarar etme konumunda bırakıyor şu anda. Tabii burada ancak verimi yüksek olan işletmeler, verimliliği yüksek olan işletmeler bu durumda ancak ayakta kalabiliyor. Verimliliği düşük olan işletmeler bu şeyde çoğunlukla zarar durumundalar. Yani et kısmındaysa ette biz sütü olmayan hayvanlara bakamıyoruz. Yani sığır kısmında. Yani bizde bir mesela besilik etçi ırkların anaç olarak bakılması gerçekçi değil. Çünkü bizim çok verimli meralarımız veya otlaklarımız yok. Bu tip besi materyalleri bizde olmadığı için elimizdeki sütçü ırkların erkek yavruları bizim en büyük besi materyalimizi oluşturuyor. Bunları da elde etmek için bu sefer süt üretimini arttırıyoruz. Bu sefer süt tüketiminde sorun yaşıyoruz. Bu sefer sütte bir arz fazlası oluyor. Talep şey yapmıyor. Süt fazlalığına neden oluyor. Yani aslında bizim ülkemizin bazı açmazları söz konusu.
Yani bakıyoruz hani hayvan varlığı her ne kadar artsa da işte ciddi anlamda bir hacim olsa da yıllar itibariyle baktığımızda trend olarak ithalat çok gündemden düşmüyor. Canlı hayvan ithalatı, yeri geliyor karkas ithalatı, lopet ithalatı, hatta üretim tarafındaki planlamayı bazen ithalatta da başaramıyoruz. Bazen fazla ithalattan dolayı da içeride dengeler oynuyor. Üreticinin de küstüğü ya da moralinin bozulduğu bir ortam oluyor.
Sorunun çözümü nedir? Yani nasıl bir reçete yazılırsa orta ve uzun vadede biz artık bu ithalatı gündem dışı bırakıp da içeride üretimin arttığı, üreticinin para kazandığı, tüketicinin makul fiyata sağlıklı gıda ürettiği bir sistem oturturuz.
Yani aslında bu bir söylediğiniz şeyler aslında yapılabilecek dünyada örnekleri olan şeyler ama bizim ülkemizin bunun için bir acı reçete uygulaması gerekiyor diye düşünüyorum. Hani işletme büyüklüklerini arttırmak için hem teşvik edici uygulamalar yapmamız gerekiyor hem de yani belli bir büyüklüğe ulaşmayan işletmeleri desteklemeler kapsamından çıkartmak. Yani insanları hem destekleyip büyüyün ama büyümezseniz de hani biz sizi örnek veriyorum 5 yıl sonra 10 baş altındaki işletmeleri desteklemeyeceğiz. 20 yıl sonra 30 baş altındakileri desteklemeyeceğiz tarzında bir devletin bir planı veya bir öngörüsü olup ona göre hareket edip bir stratejik planımızın olması gerekiyor. Eğer bu stratejik planımız olmazsa, çünkü biz kültür ırkı hayvanları alıp yurt dışından getiriyoruz, küçük işletmelere veriyoruz. Bu kültür ırkı hayvanların dengeli rasyonlarla beslenmesi lazım. Belli bir aşı programlarına uymaları lazım. Ama bunlar küçük işletmelerde olmuyor. Küçük işletmelerde olmadığı için bu hayvanlar çabucak elden çıkıyor. Yani verimli ömürlerini tamamlamadan biz bunları elden çıkartmış oluyoruz. Bir hayvandan en az 3 yavru almamız, hatta 4 yavru almamız gerekiyor ki yani bu döngü kırılabilsin. Buzağı kayıplarımız fazla oluyor. Hani bunları engellememiz gerekiyor ama işletme ölçeklerini bir stabiliteye oturttuğumuz sürece bunların hepsinin çözüleceğini düşünüyorum. İthalatta da hani et ithalatı vesaire şeylerini kesinlikle ürün anlamında bırakmamız lazım. Sadece et ihtiyacımızı hem besicileri desteklemek için hani besilik dana boyutunda tutarak, hani oradan besilik dana getirerek yetiştiricilerin, besicilerin hayatta kalmasını, yani ticaretin devam etmesi anlamındaki uygulamalar hani burada bir masum sigorta olarak kullanabiliriz ama ithalat hiçbir zaman hayvancılık için bir çözüm değil.
Hocam şimdi geçtiğimiz haftalarda biz küçükbaş çiftliklerini de gezdik. Hakikaten dönem itibariyle şimdi maliyetler yüksek, kur etkisini konuşuyoruz, pazardaki oynaklık falan. Sürü yönetiminden tutun da finansman yönetimine kadar her şey kritik önemde. Özellikle siz de şimdi çiftlikleri geziyorsunuz, bu noktada üreticilerle de bir araya geliyorsunuz. Ne yapmak lazım, nelere dikkat etmek lazım?
Şu andaki işletmelerin en önemli kayıpları, yani bu aslında dünyanın da gerçeğidir, hayvanların gebe kalamama sorunu. Hayvanları biz vaktinde gebe bırakmaya uğraşmamız gerekiyor verimli bir üretim için. Bu çünkü hayvanları eğer vaktinde gebe bırakamazsak hem geç yavru elde ediyoruz ve verimden azalmaya bağlı olarak da bu hayvanlar gebe kalamama ve süt verimindeki azalmaya bağlı olarak elimizden çıkartıyoruz. Aslında bizim kaliteli damızlıklarımızın bir çoğunluğu bu sebepten elimizde çıkıyor. Yani ölümün ötesinde bunları değerlendiremememizden kaynaklı sorunlar oluyor. Bunun akabinde işte işletmelerde mastitis ve ayak hastalıkları gibi problemler de ciddi bir ekonomik kayba sebep oluyor. Bunlar biraz büyük ölçekli işletmelerde daha yönetilebilir durumda. Bu küçük işletmelere doğru gittikçe daha ciddi sorunlar yaratıyor. Büyük ölçekli işletmeler bunları kendi kadroları gereği daha iyi yönetebiliyorlar. Onun yanında işte bizdeki en önemli kayıplardan biri işte buzağı kayıpları. Yani bir buzağısını kaybettiği zaman işletme gerçek anlamda karından büyük bir feragatta bulunuyor. Çünkü hep hayvancılığın bir şeyi vardır. Aslında biz onu pek kabul etmiyoruz ama hani süt gelirimizi işletmeyi çevirse bile her yıl elde ettiğimiz bir buzağı yetiştirip büyütürsek o işletmenin karıdır. Şey yapıyoruz. Artık bu globalleşen dünyada artık bir sütten de para kazanmak istiyoruz ama en temel varlığımızı da kaybettiğimiz zaman ciddi bir değer kaybediyoruz. Bizim ülkemizde öbür taraftan şey yaparsak yönetemediğimiz risklerden biri toprak yapımız çok parçalı olduğu için efektif bir kaba yem alımı planlayamıyoruz. İşte bir işletme 5000-6000 ton mısır silajı yapacağı zaman bunu gidip 70 farklı tarladan alması gerekiyor. 2000 ton mısır silajı yapacaksanız 30 farklı tarladan almanız gerekiyor. Hani benim ihtiyacımı gidip bir kişiyle oturayım anlaşayım da onun tarlasından alayım olmuyor. Bu sefer 70 farklı tohum veya 70 farklı bakım, 70 farklı sulama, 70 farklı ilaç şeyleri hep sizin bir işletmenin karşısına çıkan sorunlar olarak karşımıza geliyor. Yani sadece hayvancılık kısmında işletmeleri büyütmek yeterli değil, öbür tarafta toprak kısmında da arazileri büyütüp insanların bu kaba yem üretimlerini planlayabilmesini sağlamamız lazım.
Hayvancılıkta hikayenin tabii başlangıcı üreme. O konuyu da işte yine hocamızla konuşacağız. İstanbul Üniversitesi Cerrahpaşa Veteriner Fakültesi Dölerme ve Suni Tohumlama Anabilim Dalı öğretim üyesi Profesör Doktor Serhat Alkan yanında. Serhat Hocam, şimdi hayvancılıkta biz genelde hep girdi maliyetlerini konuşuruz. İşte yemdir, işçiliktir, buna benzer yüksek diye şey yaparız ve ön plana çıkar ama önemli maliyetlerden bir tanesi de belki farkında olmadan üreme tarafında yaşadığımız sorunlar. Yani bu bazen geç gebelik ya da gebelik dönemini kaçırma, bazen de buzağı kaybı. Aslında bu da bir maliyettir. Üreticinin çoğu zaman gözünden kaçıyor. Üreme tarafında nerede hayvancılıkta Türkiye?
Şöyle zaten belirttiğiniz gibi hayvancılığın giderleri iki esas ana baş. Biri beslenmeyle ilgili olan, biri de üremeyle ilgili olandır. Ülkemizde genellikle yurt dışından ithal gelen hayvanlar, sığır açısından konuşuyorum, bakılmakta. Bu hayvanların da bizim ülkemizin iklimlerine adapte olma, besleme tarzımıza adapte olma gibi zaten bazı stresleri oluyor yurt dışından geldikleri için. Bu da direkt olarak üremeye yansıyor. Bizim çok kaba yaptığımız üretici bilgilendirmelerinde kabaca anlattığımız bir formülümüz var. 305 artı 1 diye süt sığırlarında. Yani bir ineğin bize 305 gün süt vermesini istiyoruz yılda ve yılda bir buzağı vermesini istiyoruz. Bunu tabii ki her zaman çiftliklerde dahi elde etmemiz mümkün olmayabiliyor ama bu amaca gitmeyi hedeflememiz lazım. Bunu da bizim açıkça söylemek gerekirse üreticimizin yalnız başına başarması pek mümkün görünmüyor. Muhakkak veteriner hekimlerle birlikte çalışılması lazım. Bir de 305 gün süt vermesi de bir şarta bağlı ineğimizin süt verecek 305 gün ama yeterli miktarda da süt vermesi lazım ki üreticimize bir faydası dokunabilsin. Bizim diyebileceğimiz, kabul ettiğimiz veriler şöyle, hem üreticiye hem de bilimsel olarak öğrencilerimize de söylediğimiz şu: İneklerimizin ürettikleri sütle giderleri ödemeleri ve bir miktar da üreticimize kazandırması gerekli. Bunun devamlılığı da üremeye bağlıdır tabii.
Serhat Hocam, bir de şimdi biz büyükbaşı konuşurken manda biraz arka planda kalıyor ama mandacılıkta da aslında ciddi potansiyel var. Biz bunu daha önceki programlarda da dile getirmiştik. Manda özelinde bir program yapmıştık. Şimdi bu alanda da sanki bir uyanış var gibi. İtalya hep akla gelen model ülkelerden bir tanesi mandacılıkta. Çünkü bir marka yaratmış, kendi peynirini yaratmış. Islah çalışmalarını ciddi şekilde yaptığı için verimini artırmış. Türkiye'nin bu noktada gideceği bir yol var, onu biliyoruz. Ama bir çalışma da var galiba iki ülke arasında, üniversite arasında. Nedir o?
Şimdi gerçekten manda bizim benim özellikle çok hassas olduğum bir konu. Çünkü manda bizim ülkemiz için ideal bir hayvan. Böyle bir başka hayvan yok bizim ülkemizde. Bütün bölgelerimizde yaşayabilen, bütün bölgelerimizdeki üreticiler tarafından rahatlıkla üretilebilen başka bir hayvanımız yok. Manda gerçekten Türkiye için çok çok ciddi bir değer. Mandamızı da tabii ki biz biraz ihmal etmişiz bugüne kadar. Çok ciddi %90'lara, 1980'li yıllardan 2000'li yıllara geçerken %90'lara varan bir sayıda azaltmışız. Ama daha sonra biz ekip olarak bu mandada bilimsel olarak çalışmaya başlayan ilk ekiplerden biriyiz diyebiliriz. Belki de ilkizdir yani. Üremesiyle ilgili özellikle. Ve 10 yıl gibi bir mazisi olan bir üretim şekil değişikliği oldu yavaş yavaş ülkemizde. Tabii belirttiğiniz gibi İtalya başta olmak üzere Doğu ülkelerinde de Hindistan'da ve Pakistan'da çok ciddi bir manda varlığı ve ciddi çalışmalar var. Fakat bizim o ülkelerle alışverişimiz olmadığı için biz İtalya tarzına dönük bir yeni mandacılık şekli uygulamaya çalışmaktayız. Ayrıca ikinci bir bizim İtalya'yla ilişkimizi mecbur kılan olaylardan biri de mandalarımızın bizim Anadolu mandası dediğimiz kendi mandamızla İtalyan mandası denen mandanın Akdeniz mandası diye çok yakın iki akraba olması. Yani İtalyanların mandalarıyla bizim mandalarımız çok yakın akraba.
Ya zaten Haçlı döneminde bu Anadolu coğrafyasından gittiği söyleniyor ama.
Bizden gittiğini biz söylüyoruz. Bilmiyorum onlar kabul ediyor mu bunu ama biz öyle söylüyoruz. Şimdi onlar bize nazaran daha erken davranıp seleksiyon, yani seçmişler mandalarını. Yüksek verimlileri, iyi huyluları seçmişler. Ve çiftlik sisteminde mandaların bakımına geçmişler. Biz biraz daha yavaş ilerliyoruz. Bunu Türkiye'mizde biz manda sütünü sadece bazı geleneksel tatlılarda kullanıyoruz. Yani kaymak üretiminde kullanıyoruz. Kazandibidir, tavuk göğsüdür falan gibi. Yani fantazi tüketimi var manda sütünün. Bir de bunun dışında kalan kısmı da yoğurt oluyor. İtalyanlara bakıyoruz. İtalyanlar bir dünya markası çıkarmışlar. İnanın ki sadece reklamla. Çünkü mozzarella dedikleri yemişsinizdir. Mozzarella bir peynir bile değil benim fikrimce. Mozzarella peynirin yarı yoludur yani. Ve bizim Türk mutfağında muhteşem peynirlerimiz var. Biz neden mandayı ve manda sütünü ön plana çıkarmadık? Bunun cevabını inanın veremiyorum. Böyle bir markaya ihtiyacımız var. Eti deseniz mandanın hiç kimse yemiyor. Biraz sucuk mucuk yapılıyorsa ama biz böyle dana beslediğimiz gibi manda besleyip kesip mezbahalarda etini maalesef tüketmiyoruz. Bu yüzden bizim böyle bir şeylere ihtiyacımız var. Bir markaya ihtiyacımız var mandada. Ve biz manda üretimiyle çalıştığımız için Üretimi gerçekten sığıra göre biraz daha zor, biraz daha hassas, biraz daha üzerinde dikkat edilmesi lazım. Türkiye'deki kısıtlayıcı olaylardan biri, maalesef diyerek bunu söylüyorum, sadece büyük şehirlerin civarındaki mandacılarımız biraz para kazanabiliyorlar. Onun için en fazla manda sayısına sahip illerimizden biri İstanbul'dur. Biliyorsunuz İstanbul'un Çatalca'nın köylerinde ciddi mandacılık var ve şu anda da İstanbul'a yakın bölgelerde modern çiftlikler kuruluyor. İlkini kuranlardan biri bizim ekibimizdir, özel bir işletmeye. İtalya'dan da manda ithal ediliyor. Bizim mandalarımızın da çok güzel, verimli olanları var. Bizim bilimsel çalışmalara ihtiyacımız var. Mandayı yememiz lazım, sütünü içmemiz lazım, sütünden süt ürünleri üretmemiz lazım. Sayısını çoğaltmamız lazım. Bunu yaptığımız zaman biz mandacılığımız iyi yere gidiyor diyebiliriz. Ama dediğiniz gibi son 10 yıl diyebileceğimiz bir sürede bayağı ciddi bir tekrar şahlanma var mandacılığımıza. İnşallah daha iyiye gidecek diye de umut ediyorum.
İşbirliği İtalya'yla.
İşbirliği şöyle, biz tabii bu işle bilimsel olarak ilgilenmeye başladığımızda İtalya'ya gittik. İtalya'daki hocalarla tanıştık. Gerçekten mandalar akraba olduğu için bizimle ciddi ilgilendiler, ciddi bir işbirliği yapmak istediler. Biz geçtiğimiz hafta fakültemizin dekanı Profesör Doktor Güven Kaşıkçı ile birlikte bir ziyaret yaptık onların daveti üzerine. Ve onlarla bir bilimsel işbirliği protokolü imzaladık iki fakülte arasında. Bu protokolde öğrenci değişimi, onların bize öğrenci göndermesi, bizim onlara göndermemiz yer alıyor. Belki hocalar gelip gitme yer alıyor ama özellikle ortak projeler yapıp, hatta Avrupa'dan destekli bile olabilir dedi oradaki dekan bize. Birlikte bir şeyler, projeli çalışmalar yürütme alanında olabilir. Çok ümit verici geçti bu çalışma. Şu anda zaten bizim ana bilim dalımızdan bir doktora öğrencimiz oradaki üreme anabilim dalı hocalardan birini ona ikinci tez danışmanı olarak atayarak oraya gönderdik bir doktora öğrencimizi. Orada mandalarda doktorasına devam eden bir öğrencimiz de var. Bayağı umut verici durumdayız yani inşallah.